Pull up in a ride, yeah, painted with some decals. I ain't never stop, can't be trusting any females. Got a shorty blog, had a texting through the email. Walking right on top, I won't fall.
Adana'ya giderim. Ne kadar manyak, ne kadar kıyıcı çocuk var alır gelirim. Ben bu herife dalarım. Bu ateş de herkesi yakar. Topla lan herkesi. Katliam yapacağım.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı
Gidene geliyorlar, yarayı sarıyor.
Bıkmaz mısın sen benden, hem benden hem çilemden?
Were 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 canet kebuka servane. Were were were.
Ya BMW mafya adım bir superstar.
Ulan hala piyasada mısın sen?
Senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem.
Yaşandı ölüm yarına kaldı. Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Nasılsa koymaz sana biliyorum. Gelsin. Kalbime gömerim o zaman. Unutup da silerim o zaman.
Açabilirsin o şarkıyı. Bende anısı kalmadı.
Durma gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma.
Polis yok değil mi? Abi. Polis yok değil mi? Yok yok. İyi hadi.
Lokman ver oğlum müziği.
Tamam.